Psikolojik sağlamlılık nedir? Türkçe çevirisi rezilyans olarak çevrilen, aslında çevrilmeye çalışan, hala da bu konuda tartışmalar olan bir konu ama psikolojik sağlamlılık muson ormanlarındaki bambu ağaçlara benzer. Sağanak yağışta, fırtınalarda bir bambu gibi sağa sola savrulup yine de güneş açtığında dimdik yemyeşil yapraklar veren dayanıklılıkta ve sağlamlılıkta olmayı örnekler bazı kitaplarda. Bizim kültürümüzde de biliyorsunuz Hacı Yatmaz diye bir şey vardır. Hacı Yatmaz oyuncakları sürekli yere yatar ve kalkar, yere yatar ve kalkar. Hayatın genel akışında yaşadığımız birçok hem kişisel hem toplumsal olaylarda kendi kendimizi sorgulayabilir, yaşadığımız günlük durumlarda nasıl çözeceğini bilemediğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu noktada psikolojik sağlamlılığımızı nasıl geliştirebiliriz diye sorabilirsiniz. Öncelikle bu olumsuz duygulara yer açmak çok değerli diye düşünüyorum. Ne kadar güçlü olduğumuz yönleri bildiğimiz kadarıyla güçsüz olduğumuz yönlerimizi de keşfetmeli ve bu güçsüz olduğumuz yönlerini de geliştirmek için sabırla ve azimle farkına varmalıyız. Bir hata yaptığımız zaman da kendimizin hata yapmaya hakkı olduğunu bilmemiz, buna izin vermemiz, hatta hatalarımızı ya da yaşadığımız süreçler her neyse bütün bunları detaylarıyla görebilmek, fark etmek bile bence psikolojik sağlamlılık için çok değerli diye düşünüyorum. Bu yönlerimizi fark edip elimizden gelenin en iyisini yapmak ve azimle bunun için uğraşmak gerekiyor. Eğer bir insan kendi rezilyansını yükseltmek istiyorsa, geliştirmek istiyorsa onun önünde hiçbir engel olamayacağını düşünüyorum. Hayat aslında baktığımız zaman bir yanıyla da çok acı verici deneyimlerle dolu. Hayatın getirdiği acılara ne kadar katlanabilirsek psikolojik sağlamlılığımız da o kadar artıyor. Ama bunun sağlıklı olabilmesi için öncelikle dönüp bir kendimize bakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Başkasını suçlamadan, sorumluluk alarak ve farklı açılardan çözümler üretmeyi becererek. Bu noktada da en önemli şey iletişim ve farkındalık diye düşünüyorum. Peki sizler günümüzün bu şartlarında psikolojik sağlamlığınızı nasıl koruyorsunuz? Paylaşırsanız yorumlara beklerim.